Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta Bubble Gum Tower Defense oynuyoruz. Bubble Gum Simulator illaki biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de söyleyeyim abi. Sakız şişirerek yukarılara çıktığımız garip bir oyun. Bu da bu oyunun kuleli savunmalı hali. Evet, nasıl bir şey olacak ben de bilmiyorum. Aynı yapımcı yapmış. Ana ne güzel bir şey var arkanda, pembiş pembiş. Aa, onda da varmış. Bende niye yok? <laughs> O zaman hızlıca bir oyunumuza başlayalım. Burada ödül diyor abi. Günlük ödül. Alalım, neymiş? iki yüz tane elmas. Ee, aldık. Güzel abi. <laughs> Bir tane kodumuz vardı abi. Hemen onu bir yazalım. Tabii ki de release her oyunda var zaten bu ve bize klasik bir paket verdi abi. Aa, yoksa dandik paketten, hayda dur. <laughs> Nereden açacağım ki ben şimdi bunu? Heh, buradaymış, tamam. Paketlerim kısmından açıyorum ve bakalım burada neler varmış. He. Bak bunlar sürekli değişiyor ama. Neyse, tıkladım, bakalım ne çıkacak abi. Dandik paketten ne çıktı? Aa, beş tane çıktı. otuz gem. Ne işe yarayacak bilmiyorum. iki bin para. Güzeller herhalde. Ee, kitty çıktı. Kedicik çıktı. Tamam abi. Bir daha kedicik çıktı abi. Ve köpecik çıktı şimdi. Ee, tamam. Çıktı abi, güzel. <laughs> Burada bir mağazamız varmış. Hemen bir mağazamıza bakalım. Buradan kendimize paket alabiliyoruz. Paketlerle işte farklı farklı pet çıkaracağız abi. Buradan direkt bir şeyler alabiliyormuşuz. Abi birinde de bir şeyler edebiliyoruz. Nasıl edeceğim ki? Kendime bir şey de edebilir miyim acaba? Gift. Yolla. Gift et bana. <laughs> Tamamdır. Şimdilik bunlarla o zaman çok uğraşmayalım. Burada ne var ya? Aa, buradan daha iyi eşyalar birleştirebiliyoruz sanırsam. Aynılarını koyarsak falan. Neyse. Şimdi bunlarla uğraşmayalım abi. Hızlıca oyunumuza başlayalım. En başta en basiti varmış. Klasik köpekimiz var. Ee, altmış wave mi? otuz wave yeterli abi bizim için. Tamamdır abi. Şu an kurmuş olmamız lazım odamızı. Ve zaten gruptaki herkes geldiğine göre ödülümüz dört yüz yirmi elmasmış eğer kazanırsak. O zaman hızlıca başlayalım bakalım ve direkt at. Aa, bekletmedi direkt. Welcome diyor, hoş geldin diyor. Ben yine saçma sapan şeyler çevirdim abi. Ve köpeğimiz var. Köpeğimizi buraya koyalım abi. Nereye koysak şu köşesi iyidir. Hop şöyle güzelce koyduk buraya. iki yüz tane daha param varmış. Upgrade mi yapsam? Aa, upgrade'leri çok iyi. Gördüğünüz gibi üç farklı upgrade yeri var. Mesela ben neye bassam? Daha fazla vurmaya mı bassam? Hmm, bilemedim ki. Daha fazla vurmaya bastım abi. Hatta iki kez başmış olayım ve gördüğünüz gibi artık burası kilitlendi. Daha fazla bunu arttıramıyorum. Hızlı hızlı başlayalım abi. İlk eller zaten kolay olacak. Burada gördüğünüz gibi her seferinde tipi değişiyor birazcık. Tatlış tatlış gözlükleri falan geliyor. Otomatik start varmış abi ayarlardan. Güzel. Bunları hemen açalım. Tamam. Şimdi otomatik olarak direkt kendisi başlatacak oyun sürekli. Hatta alt taraftan da hızlandırabiliyormuşuz abi. Alt tarafta hızlandırma butonu var. Daha hızlı geliyorlar ve level iki olduk. Çok güzel. Şu an yeni köpekçikler açılıyor sanırsam ya da yeni galiba upgrade bunlar mı? Bilmiyorum, anlamadım abi. Birbirimize buradan para vesaire atabiliyoruz abi. Mesela ben Fatih şu an bir para yollayayım kardeşim. Bak. Değerimi bil Fatih. Yani o parayı ben sana <laughs> on katı olarak al. <laughs> Şu an bayağı kolay açıkçası. En öndeki köpekçik hepsini yok ediyor zaten. Ve gördüğünüz gibi sanırsam mavi renktekiler mesela iki kez kırılıyor abi. Aa, parama bakayım. Aa, bin yüz param olmuş. Ne yaptınız be? Eyvallah abi. Aa, görünmezler Dur yüz yirmi. He tamam, upgrade açtım abi. Artık benimki köpeğim de benimki benimki <laughs> benimki köpeğim de artık görünmezlere vurabiliyor. Böyle yarı saydam şeyler geliyormuş. Bu arada sanırsam bunlar abi bildiğimiz sakız. Böyle farklı farklı renkleri var. Ve mesela yeşil sakızı ilk patlattıkları zaman mora dönüşüyor. Sonra tamamen yok oluyormuş abi. Böyle garip bir mantığı da var. Ben birazcık param birikmiş ya. Aa, level dört oldum, güzel. Artık farklı köpekçikler ve kedicikler daha açıldı. Tamamdır abi, çok iyi. Şimdi abi ne yapsam ki? Biraz daha fazla vurmasını arttırdım abi. Biraz daha fazla alana baksın bir de, tamamdır. Burası maxlandı artık. Ve birazcık zorlaşmaya başladı sanki. Çünkü çok fazla şey geliyor gördüğünüz gibi. Ve abi buradan gördüğünüz gibi bayağı farklı farklı upgrade görebiliyormuşuz. Buradan elmasla upgrade açabiliyormuşuz. Vay arkadaş, bunlar neymiş? Bu oyun bayağı garip ya. Güzel yani, bilmiyorum. Hemen bir tane o zaman kedicik koyalım abi. Kediciğimiz açılmış bizim. En başa şöyle koymak istiyorum ve yine level atladık. Çok hızlı atlıyoruz sürekli. Ve buna da abi daha hızlı, daha çok vurma bastım sanırsam. Ne bastım ben? <laughs> Bir şeyler bastık, rahat olun abi. Aa, dondular. Ana çok güzel. Bak bak, donuyor hepsi. Aa çok güzel. <laughs> Ama hiçbir şey yaramıyor. Orada vuracak bir şey yok çünkü abi. Dur o zaman koyalım da şuraya bari. Dondukları zaman bu da onlara vursun abi. Abi bayağı güzelmiş yani. Şu ana kadar gördüğüm en iyi ilk üçte olabilir sanırsam. Kule savunma oyunlarından ve şu an bir tane boss'umuz geldi. Kendisi böyle pofuduk bir köpek şeklinde ve bayağı da kolay bir şekilde hallettik. Böyle gördüğünüz gibi patladığı zaman içinden balon da çıkıyormuş. Bayağı sevdim abi, güzel. Ve kazandık. Şimdi burada bizim sanırsam özelliklerimiz falan var. Fatih para yapıcıymış. <laughs> Bana ne vermiş abi? O en çok ben patlatmışım. Güzel güzel. Sanırsam istersek çıkabiliyoruz, istersek de devam edip oyunda ölene kadar devam edebiliyoruz ama devam etmeyeceğiz şimdilik. Hemen biz çıkalım en iyisi. Şimdi iki bin tane elmasımız olmuş. Oldukça iyi abi. Bunlarla ne yapabiliriz şimdi? Ee, bir mağazaya gidebiliriz veya buradan, aa buradan görevlerimiz varmış. Görevleri alalım. Direkt para diyor ama bunlar ne işe yarayacak cidden bilmiyorum. Galiba oyun sırasında kullanacağız bunları abi. Maalesef benim de çok fazla bir bilgim yok. Tamamdır. Şimdi mağazamız neredeydi? Aha da geldik. Şimdi abi buradan sanırsam almamız gereken, he, pekleri de alabiliriz. Buradan direkt bir şeyler daha alabiliriz. Ha, ben bunu bilmiyordum. Ama sanırsam bunlar kostüm ya. Ben mi yanlış anlıyorum ama bunlar kostüm değil mi? Bence biz pek alalım abi. Kaç tane alabiliyoruz? İki tane alabiliyormuşuz. Hemen şöyle alalım iki tanesini ve şuradan açalım hızlıca. Bakalım ne gelecek abi. Dandik paketten. Uuu, ne geldi? Ne geldi? doksan tane elmas geldi. Güzel. Ee, ninja tavşancık geldi. Ee, hediye köpek. <laughs> Hediye kedi geldi. Ve abi yılbaşı temalı bir şey geldi. Rare'miş bu. Hemen diğerini de açalım bakalım. Dandik paketten bir şeyler gelmiyor artık anlaşılan abi. yetmiş beş elmas. Ee, aynı kedicik köpecik. Aa, güzel bir şeyler geldi. Dur onu ben hızlı geçtim. Rare skin abi bunlar. Ben anlamadım. Skinleri ne yapacağım ben ya? Bak burada bir sürü skinim var abi mesela benim. Mesela bunu... He. Bak normal tipi böyle. Benim açtığım skinler sayesinde böyle tipi yapabiliyormuşuz abi. İyi yapak o zaman. Bunda böyle ağaçlı mağaçlı oluyormuş. Bunu da yapalım hızlıca. Ayımıza böyle bir şey gelmiş. Ben karakter açıyoruz sanmıştım açıkçası. Niye öyle sandım? Ben de bilmiyorum abi. Buradan da korsanlı yapalım bunu. Tamam, güzel oldu tipleri. Mesela buradan da göz gibi özelliklerimiz var. Mega para, insta para falan filan. Bunları oyun içinde kullanabileceğiz. Ve tüm itemlerimiz de buradaymış abi. Tamam, yavaş yavaş anlıyoruz. Buradan da sanırsam skinlerin böyle gözüktüğü bir yer var abi. Hmm.
Tamam, hızlıca bir dahakine başlayalım o zaman. Level dokuz olduğum zaman bir sonraki şeye geçebilecekmişiz. Okey abi, o zaman hard mı oynasak ya? Nasıl olur ki? Hard açalım abi, tamam. Burada farklı bir bonusumuz var. Sanırsam bunu açtığım zaman biraz daha farklı bir şekilde bize geleceklermiş. Açsam mı? Açayım hadi ya. En zorunu yaptık vallahi, bilmiyorum, şu an bir şeyler yapacağız. Ve hızlıca başlıyoruz abi şu an. Şimdi nereden gelecekler? Ben bir şey açtım ama ne yaptım ben de bilmiyorum gerçekten şu an abi. Hızlıca bize eksik köpekçiklerimizi, kediciklerimizi koyalım. Şimdi ben bir tane köpeğimi buraya koyacağım. İlk başta upgrade basmaya gerek yok bence abi. İlk başta biraz daha şey yaparsak daha iyi olur. Buradan gelmiyor mu? Nereden geliyorlar ya? Bakayım. He, buradan geliyorlarmış. <laughs> Şey. <laughs> Of ya. Satmak mı zorundayım şimdi ben bunları? Neyse sattım bakalım. Yanlış tarafa koymuşuz. Kimse de söylemiyor bana. Demiyor ki Numan yanlış yere koyuyorsun. Oraya koymayacaksın diye. Niye söylemiyorsunuz he? Dur bari özelliklerimizi kullansak da olur. Aa bak direkt yedi yüz elli para verdi mesela bu özelliğimiz bize. Aa altı level olduk. Çok güzel. Mesela ninja tavşan diye bir şey var abi. Bu ne? Aa direkt bunu koyabiliyoruz. Çok iyi. Tamam, bu özellikleri sevdim ben bayağı. Mesela direkt bunu koyduğum zaman iki tane upgrade'i gelmiş olarak geliyor. Cidden oldukça iyiymiş abi. Buna birazcık upgrade basmak istiyorum. Şu an bu benim en iyi petim. Daha doğrusu pet denilmiyor sanırsam. Kulemiz bu. Ve yeni bir gördüğünüz gibi hayvanımız gelmiş. Kendisi bir ayıcık ama kostümlü olduğu için garip gözüküyor. Şimdi yavaş yavaş her şey oturmaya başladı abi. Karakterlerimiz bize leveller ile geliyormuş. Yani öyle bir şeyler açarak gelmiyormuş da bunu kim koydu ya? Bu bayağı yüksek level bir şey. Neyse sanırsam özellik olarak gelmiş bize. Okey. Şu an iyiyiz abi. Daha büyük kollar. Daha güçlü kollar. Daha hızlı bir... <laughs> Ne güzel upgrade'ler varmış ya. Bak tipi çok değişti. Garip garip böyle silah milah geldi bana. Baba silahına bak. <laughs> Ne kadar tatlısın sen. Tamam güzel abi. Hatta bir tane yavaşlatma koyalım şuraya abi. Yavaşlatsın dursun kendi kafasına göre o. Ya daha şuraya bile gelemediler. Bizimkinde ooo bu ne kadar güzel bir skinmiş. Köpeğe skin gelmiş bizimkilere. Güzel. Bayağı da bir şey açılıyor gördüğünüz gibi levellerle. Yeni bir ee, örümcek açıldı. Örümcek. Dur şunu koyalım şuraya. Neymiş? Bunun özellikleri ne ki? Aa, yollara bir şeyler atıyor bu. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Vallahi şu an random upgrade basıyorum. Oyunda daha yeniyiz abi. Çok bildiğimiz bir şey değil. O yüzden birazcık random upgrade basıyoruz ama sorun yok. O zaman biz hızlıca burayı bitirelim. Ve dokuz level olup gelelim abi. Ya eğer zorlayan bir şey olursa da kayda tekrar girelim de sanmıyorum ya. Çok da zorlayacak bir şey olduğunu. Belki görünmezler zorlayabilir. Çok fazla gören karakterimiz yok çünkü. Hatta o da olsun ya. Şöyle birazcık bastıralım şunlara. Tamam güzel. Böyle devam. Ve boss'umuz geldi. Ben kaydı açana kadar hatta da öldü abi o derece. Ve bitmedim. He daha otuzdaymışız. altmışa geçeceğiz. Ben bitti sandım. <laughs> O zaman ben bitirip geleyim abi. Ama daha otuzda dur dur dur. Daha biz galiba bitiremeyebiliriz abi. Bir tık zorlaşacak çünkü bunlar. Hayda. Dur bir upgrade falan basalım o zaman şöyle abi. Bir tane daha boss geldi. Dur be. Dur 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 dur. Çok çok sorunlar var. <laughs> Ben kolay olur demiştim ama neyse ya hallederiz abi. Çok da sorun etmeyelim. Sıkıntı yok. Zaten bizim şu anki amacımız level basmak. Da. Buraya ne olmuş be? Bizimki ne yapmış abi? Tipe bak ne kadar tatlısın. Bıyıklı mıyıklı.
<laughs> Dediğim gibi bizim amacımız şu an level kasmak olduğu için kaybetsek de sorun değil abi. dokuz level olalım bana yeter açıkçası. Hallediyoruz zaten ya. Çok da korkmaya gerek yok. Farklı farklı balonlar geliyor. Artık kalkanlı falan geliyor ama halledeceğiz abi. Sorun yok. <laughs> Ve şu an on level olduk ve şu an sanırsam son bölümdeyiz abi. Farklı farklı özelliklerimiz geldi. Mesela şu örümceğimin özelliği artık etrafa böyle garip garip kahverengi ağlar bırakabiliyor. Sol altta gördüğünüz gibi bir böyle dolan bir barımız var. O da olduğu zaman atabiliyorum ve yeni bir boss'umuz da geldi. Bu mavi boss'u kırdığımız zaman ilk çıkan boss'tan üç tane çıkıyor. Bak gördüğünüz gibi direkt üç tane çıktı. Bir de bunları kırıp içindekileri kırmamız falan lazım. İyice zorlaştı yani oyun ama kolay yani. Hallediyoruz abi bunları da. Ve abi en son boss'un en son boss'u gelmiş. Kocaman bir ejderha. Bakalım nasıl olacak. Yenebileceğiz mi? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Tüm özelliklerimizi vesaire bastık. Bakalım içinden iki tane kedi çıktı. Tamam ya. Öldü zaten abi. Bir şey kalmadı. Baksana. Tamam, güzel güzel. Bunu da halletmiş olduk. Bakalım bu kaç X P verecek abi son bölüm. Ay bu da yüz X P verdi. Neyse. Bakalım kaç elmas verdi abi. O kadar uğraştık. Benim özelliğim neymiş? O yüzde kırk altı mı? En çok ben mi damage vurmuşum? Ve üç bin tane gemimiz var şu an. O zaman hızlıca koşa koşa gidip abi birazcık sandık açalım kendimize. O dur, yanlış yere geldim. Nereye geldim? Burası kapalı. <laughs> Benim niye arkamda pet yok ya? Ben de pet istiyorum. Ben küstüm. <laughs> Şimdi hangi paketten alsam? Buradakiler çok da mükemmel değil bence abi. Buradakiler zaten ben bunların çoğunu açmışım ya. O zaman ilk paketten açalım açabildiğimiz kadar. Zaten yeni gelen paketteki her şeyi almışız neredeyse. Çok bir şey kalmamış. Şöyle üç tane açabiliyoruz abi. Hızlı hızlı açacağım bakalım. Sonra da direkt bir sonraki moda geçelim. Hop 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 hop. Hep kasırsam mavi çıkıyor. Ben buradan sarı falan çıkar diye seviniyordum da. Tamam abi, al al al. Özellik çıkarsa bizim için açıkçası çok iyi olur. Çünkü bir sonraki oyunda onların hepsini kullanacağım abi, kullanabildiğim kadar. Tıkla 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 tıkla. Aynı şeyler çıkıp çıkıp duruyor zaten. Bari bir tane rare çıkaydı ya. Yani çok da güzel şeyler çıkmıyor. <laughs> Rare de değil abi. Epic istiyorum. Hadi bakayım. Çıktı mı? Yok, Epic de çıkmadı. Ve tamamdır abi. Hepsi bitti. Ve bir sürü de gördüğünüz gibi özellik eklenmiş bize. Bu çok iyi oldu. O zaman başlayabiliriz abi. Play'e basalım hemen şöyle. Ve gördüğünüz gibi yeni bölümümüz burada. Bu arada sanırsam her zorlukta yapmamızı istiyor. Şu altında gördüğünüz gibi altı tane rozetin iki tanesini biz bulmuşuz ama biz bir sonraki bölüme geçeceğiz direkt. Burada normalde zorluk yapalım. Ve tamamdır abi. Hadi go. Burası biraz daha karanlık bir map ve biraz daha böyle dolambaçlı gibi gözüküyor. Hızlıca başlayacağım. Ve özel güçlerim nerede abi benim? Özel güç basmak istiyorum sürekli. Insta para vermeler falan var bir sürü. Onların hepsini bastım. Para kesesi var ama ne işe yarıyor cidden hiçbir fikrim yok. Koysam ne yapıyor bu? Sanırım bu sadece para üretiyormuş bana. <laughs> Ben niye bunu buraya koydum bilmiyorum ama. Buraya bir tane ninja tavşancıktan koydum abi. Bu bizim için bayağı iyi olur. Ve ne oldu? Aa, otuz saniye boyunca biraz daha bir şeyler olacak ama okuyamadım devamını. Neyse. Ayıcıktan koyalım. Ayıcık aslında kendisi bir bombacı abi. Etrafa bomba atıyor. Hala bayağı bir paramız var aslında. Şuraya bir tane daha sıkıştırabilir miyiz? Şöyle güzelce koyalım abi şuraya, tamamdır. Daha hızlı atmadan basacağım iki tane ikisine de. Tamamdır. Pıt pıt artık hızlıca geçeriz buraları. Şuraya bir yere yavaşlatma koysak çok güzel olur da. Yer yok ya. Yer kalmamış burada. O zaman şuraya bir tane örümcek koymamız yeterli abi. Yani çok da bilmiyorum ne işe yarıyorlar ama koyuyoruz işte. Çok şey yapmayın. Bu para şeyi bayağı iyiymiş bu arada ya. Bayağı bayağı para veriyor gördüğünüz gibi. Hatta sanırsam bir tane daha varmış bundan bende. Bunu da koyalım hatta. Aa, bayağı da upgrade'leri var ha. Güzelmiş. Bunları yaparız da çok da uğraşmak istemiyorum şu anlık nedense. Zaten çok kolay bir şekilde geçiyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle Daha da hızlı vurmayı açtım abi. Level on dörtte açılıyor bundan sonrakiler. Birazcık daha hasara bastık mı mükemmel askerlere döndü bunlar. Bunu da birazcık upgrade edeyim. Tamam tamam çok güzel abi, şu an iyiyiz. otuz round vardı ve biz hiçbir şey görmeden daha şuradan geçemedikleri halde yirmi beşe gelmişiz bile. Cidden çok hızlı oldu abi. Kolay açınca böyle oluyormuş demek ki. Yani bir boss falan gelse bile galiba ben görmedim abi. Şu an hep aynı şeyler geliyor. Çok da bir fark yok anlaşılan buranın abi o zaman. Heh, sonunda bir boss geldi ya arkadaş. Ve bitti abi. <laughs> İyiymiş abi. Ben oyunu açıkçası oldukça beğendim. Bu videoluk bence bu kadar yeterli. Eğer bu oyunun devamını isterseniz gördüğünüz gibi bayağı bir bölüm ve bayağı bir levele ihtiyacımız var bu oyunda bayağı bir şeyler yapabilmek için. Ve ileriki bölümlerde büyük ihtimalle taktikleri geçmemiz lazım. Yani böyle patır patır koymayacağız. O zaman bugünün videomuz bu kadar olsun. Eğer bu oyunun veya bu tarz oyunun devamını istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka bir anında haber olmak için de abone olup bildirim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Dandik paketten. Bak videoyu kapattım ya, tatlı tatlı bir şeyler çıkar ha. <laughs>